Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, İlmihal derslerimizin üçüncüsüyle birlikteyiz. Abdest konumuzu işliyor idik. Ee, şöyle abdestin sünnetleri konusunda kalmıştık. Buradan devam edelim. Ee, İlmihalimizin dile getirdiği konuları bir ifade edelim. Daha sonra soru varsa soruları da alıp cevaplamaya çalışırız inşallah. Abdestin vacibi yok demiştik son dersimizde hatırlanacağı üzere. Abdestimizin farzları var ki biz, bize bunu küçüklüğümüzde el, yüz, baş, ayak diye öğretmişlerdi. Daha önceki dersimizde işte el neresidir, yüz neresidir, baş nasıl meshedilecek, ayaklar nasıl yıkanacak, bunların detayları üzerinde durmuştuk. Başlıca sünnetleri nedir abdestin? Birincisi, abdeste başlarken önce elleri bileklere kadar yıkamak. Abdestten önce elleri yıkamak sünnet. Çünkü abdeste kullanacağımız su hep ellerimizden geçecek. Eğer elimiz kirli olursa ağzımıza vereceğimiz su veya yüzümüzü yıkayacağımız, ayağımızı yıkayacağımız su kirli olur. Abdestimiz olmaz. Abdeste euzu besmele ile başlamak. Ayet-i kerimede biliyorsunuz, Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken istiaze, Efendimiz Aleyhisselam'ın bütün hayır işlerinde istiazeyi Euzu billahi mineşşeytanirracim ve sonra Besmele Bismillahirrahmanirrahim Efendimizin önem verdiği bir uygulama. Yine meşhur bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam e, hangi güzel, hangi hayırlı iş ki Besmele ile başlamamıştır, o iş kesiktir. Fehuve ebteru, fehuve akta'u buyuruyor Efendimiz hadis-i şerifin sonunda. Böyle arkası gelmeyen, yani bereketsiz bir iştir. Bu ne demektir? İstiaze ile, besmele ile başlayan iş bereketli olur demektir. Abdest de nihayetinde bir ibadettir. Ona eûzü besmele ile başlamak sünnettir. Abdeste niyet etmek de sünnettir. Bir kardeşimiz niyet etmeden abdest alırsa abdesti geçersiz midir? Geçerlidir. Gusledecek mesela. Gusle niyet etmedi de kardeşimiz işte bir denize daldı çıktı. Ağzına burnuna suyunu verdi. Yine gusül abdesti oldu nihayetinde. Ama niyet etmek, işte niyet ettim Allah rızası için abdest almaya e, şeklinde bir niyeti izhar edip ortaya koymak sünnettir ve ekstra bir sevaba nail olmaya vesiledir. Abdeste başlarken veya daha önce dişleri fırçalamak. Şimdi günümüzde işte bunu e, diş macunu veya fırçalarla yapıyoruz ama misvak veya fırça yoksa Bunu bulamıyoruz ama bu sünneti de terk etmek istemiyoruz. En azından şöyle parmaklarla ağzın, dişlerin temizlenmesi, ovalanması inşallah bu sünnetin yerine gelmesine sebep olur. Ağza üç kere su alıp her defasında bunu boşaltmak ki buna mazmaza deniliyor. Yine biliyorsunuz buruna üç defa su çekmek, burnu temizlemek, buna da istinşak deniliyor. Burada da şimdi halkımız arasında şöyle bir şey var. Efendim burnunun direği sızlayıncaya kadar burnu temizleyeceğiz. Şimdi bu aslında e, ağza ve buruna su vermede mübalağayı, yani bu işi biraz abartılı yapmayı ifade için söyleniyor. Ama burnunun direği sızlayana kadar işte veya ta boğazımızın köküne kadar ağzımızı yapacağız ki özellikle oruç olduğumuz dönemlerde bunlardan bir defa uzak duracağız. Çünkü su kaçma ihtimali var. Orada asgari neyse ağzımıza burnumuza su vereceğiz. Normal zamanlarda da mümkün olduğu kadar ağzımızı burnumuzu temizleyici adım hangisi ise ona devam edeceğiz. Yani böyle sızlayana kadar, burnumuzu kanatana kadar, işte ağzımızdan kan gelinceye kadar bu zorlamayı kastetmiyor oradaki ulemamız. Yani ağza buruna azami derecede temizliğimizi sağlayalım. Abdestte sıraya riayet etmek. Yani bizim şu an günümüzde aldığımız şekliyle bizim mezhebimizde bu sünnet kardeşlerim. Ee, Şafiilerde mesela bu sıralamaya riayet ederek Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin altıncı ayet-i kerimesinde ifade edilen sıralamaya riayet etmek onlarda farzdır. Tertip olarak geçer. Onlarda altı farz var. Bir tanesi işte niyet etmek. Onu farz olarak kabul ediyorlar. Bir tanesi de tertibe, sıralamaya riayet ederek abdest almak. Biz de sıraya riayet sünnet kardeşlerim. Kollarını ve ayaklarını yıkarken önce sağdan başlamak. Buna da fıkhi tabiriyle teyamun deniliyor. Sağlamak. Ne yapıyoruz? Mescide girerken sağ ayağımızla giriyoruz. Yemek yerken sağ elimize yemeye çalışıyoruz. Abdesti de sağ tarafı öncelemek sünnettir. Yıkanan her organı üç defa yıkamak. Bunun bir tanesi farz, üç tanesi sünnettir. E, elleri ve ayakları yıkamaya parmak uçlarından başlamak. Elleri ve ayakları yıkarken parmakların aralarına, ellerimize de ayaklarımıza da suyun geçmesini sağlamak için buna hilallemek diyoruz. Parmaklarımızın ve ayak parmaklarımızın arasına suyu ulaştırmak için hilallemek sünnettir. Yüzü üç kere yıkadıktan sonra sakallı olan kimsenin sık olan sakallarını parmaklarıyla aşağıdan yukarıya doğru aralaması. Böyle.
Bunu Efendimiz Aleyhisselam yaparmış. Başını, başın tamamını meshetmek. Buna kaplama mesh diyorlar. Kaplama mesh. Ne yapıyor? El iki elinde ıslatıyor kişi. Şöyle parmaklarını birleştiriyor. Efendim böyle e, baştan başlayarak arkaya doğru efendim e, başını bir ne yapıyor? Meshetmiş oluyor tamamını. Elinin tersiyle şöyle üç parmağıyla ensesini yapıyor. Geriye kalan şu baş ve küçük parmaklarla da kulağını e, ıslattığı zaman yani bir hareketle tamamını meshetmiş oluyor. Buna kaplama mesh deniliyor. Bu Efendimizin genel olarak yaptığı bir mestir. Bize zaman zaman hocam işte başımızın dörtte birini meshedeceğiz. Burası mı, şurası mı? Yani dörtte biri neresini yaparsanız farz yerine gelmiş olur. Ama sünnet olan tamamını meshetmek. Evet. Kulakları meshetmek, boynu meshetmek. Ee, tabii kulakları mesten kasıt nedir? Biz küçük parmağımızla şöyle bir hareketle yapıyoruz. Boynu meshetmek, buraları yıkamak değil de meshetmek. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Hani yıkamak suyun artık akacağı hale gelmesi demektir. Böyle bir şey bizden istenmiyor. Elimiz ıslak olsun, buralar e, suyla temas ettirilsin yeter. Başı meshetmek, kulağı meshetmek bu demek. Yıkamak, o organın üzerinden su akıyorsa o artık gusül oluyor, yıkama oluyor. Öyle bir hani bazen görüyoruz işimi sağlam yapayım diye bir daha bir daha bir daha artık o mesten çıkıyor, yıkamak oluyor. Bizden istenen bu değil kardeşlerim. Abdest organlarını yıkarken iyice ovalamak. Böyle alelade, hani halkımız der ya yalap şap böyle bir abdest alma değil de ovalayarak, bir de abdest organlarını yıkarken ara vermeden, buna ne diyorlar? Vila deniliyor. Yani elini yıkadı, durdu durdu, biraz eli kuruduktan sonra ağzını yıkadı, ora kuruduktan sonra burnunu yıkadı, yüzünü yıkadı, işte ora kurudu, kolunu yıkadı. Peki hocam böyle abdest olur mu? Yani işin aslına bakarsanız böyle abdest olur yani, olmaz diye bir şey yok. Çünkü netice itibariyle asıl olan nedir? Farz olan organları yıkamak, meshedilmesi farz olanları meshetmek. Ama bu böyle ibadette, abdest bir ibadettir. Sanki umursamaz bir tavrı, böyle onun ciddiyetine yakışmayan bir hali arz ettiği için, bunu gösterdiği için mekruh kabul edilmiş. Ha şimdi adam işte Adana'da, Mersin'de sıcak yerlerde yaşıyordur. Kolunu yıkamıştır. Ayağını yıkayana kadar bura geri kuruyabilir. Arabistan'da oluyor nitekim yani. Bunda zaten sorun yok Allah'ın izniyle de. Böyle herhangi bir geçerli sebep olmaksızın aralarda fasıla vermeden abdesti tamamlamak lazım. Şimdi gelelim abdestin adabına.
Biz abdestin adabına müstehabı abdestin veya mendupları diyoruz. Bu saydığımız farzlar, sünnetler, demek ki abdest böyle alelade sıradan bir ibadet değil. Hepsinin e, farzlarıyla, sünnetleriyle, edepleriyle yerine getirilmesi gereken bir takım ilkeler var. Mesela abdest suyunun üzerine sıçramaması için yüksekçe bir yerde durmak. Çünkü abdest suyu bizim vücudumuzdan ayrıldıktan sonra artık kirli bir su oluyor. Yani o kullanılmış ve kirli bir su oluyor. O su işte pantolumuza, elbisemize değdiği zaman bu sefer namazımızı da e, tehlikeye girdiriyoruz. Dolayısıyla abdest alacağımız zaman üzerimize abdest suyunun, yani organımızdan dökülen suyun sıçramaması için e, özen göstermemiz gerekiyor. Abdest alırken kıbleye karşı dönmek. Bu da edeplerden bir tanesidir. Abdeste başkasından yardım istememek. Yani ben sanki orada üstün bir konumdayım. Karşımdaki de bana su dökecek. İşte o bana hizmet ediyor gibi. Ama kardeşimizin bir özrü varsa, yani tek başına abdest alamıyor da ona birinin yardım etmesi gerekiyorsa tabii ki böyle bir durumda abdest suyunun dökmesinde herhangi bir sakınca olmaz. Abdeste bir ihtiyaç, zorunluluk olmaz, olmaz ise e, konuşmamak. Bir soru var herhalde.
Peki hocam şimdi e, çeşmede abdest alırken doğru bir sıkıntı olmuyor da mesela bir ıbrıkla abdest alacaksın. Ya dökerken zorlanıyor. O zaman yardım almak.
<laughs> Alabiliriz. Yani şöyle, e, burada mümkün olduğu kadar yardım almamak. Bu bir. İkincisi şu da var mesela. Eşiniz sizin abdest suyunuzu döküyor. Siz eşinizin abdest suyunu döküyorsunuz. Yani bu bir muhabbetten, karşılıklı bir ikramdan kaynaklanıyorsa bunda bir kerahiyet, herhangi bir olumsuz bir şey yok. Ama burada ne var işte? Böyle nefse bir kapı aralama söz konusu olacaksa e, orada bir kerahiyet var. Bir de zaten özür varsa, yani adam ayağını yıkayamıyor mesela. Kırılmış yatıyor yerinde. Efendim ayağı kırılmış. Bunun ayağını mecbur yani birisi yardım edecek ki böyle bir zaruret varsa zaten Allah'ın izniyle bir mekruhluk yok orada. Konuşmamak, ağza ve buruna suyu sağ ile almak, sol el ile bu temizlikleri ağzın ve burnun temizliğini yapmak. Özür sahipleri hariç, çünkü özür sahipleri vakit girdikten sonra e, abdest almaları gerekiyor. Vakit girmeden abdest almak, bu da abdestin edeplerinden. Çünkü vakit girdi, böyle hemen abdest alayım, koşayım, yetişeyim değil de vaktinden önce abdesti alıp ibadeti bir şuurla, bilinçle beklemek önemli. Kalp ile yapılan niyeti dil ile söylemek, kalben abdeste niyet ediyoruz. Bunu dilimize de ifade etmek edebinden, adabındandır. Her organı yıkarken ve mesederken besmele çekmek, bakın her organda.
Bismillahirrahmanirrahim. Her organı yıkarken veya mesederken dua etmek ki nakledilen Efendimiz'den mesur dediğimiz dualar var. Geniş olan yüzüğü hareket ettirmek. Geniş olan yüzüğü, dar olanı zaten hareket ettirmek zorundayız. Ama geniştir, onda da herhangi bir şüphe kalmasın diye bunu geniş olan yüzüğü hareket ettirmek de edeptendir. Kulaklarını mesederken ellerin küçük parmaklarını kulaklarının içerisine girdirmek, ayaklarını sol eliyle yıkamak. Hani sağ daha çok temiz işleri yaptığı için e, ayakları sol elle yıkamak, abdestin sonunda kelime-i şehadet getirmek ki bunun da bu noktada şunu tavsiye edelim. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki kim abdest alır, abdestini güzelce alır, hatta güzel yaparsa sonunda da eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh der. İnna enzelnahu fi leyletil kadri, Kadir suresini okursa Cenab-ı Hak kıyamet gününde bu kimseyi sekiz cennetin kapısına da getirir. Hangisinden istiyorsa oradan cennete girer buyuruyor. Bu, bu müjdeyi iyi takip etmek lazım dostlar. Abdestten sonra oruç değilse artan sudan içmek. Bunu da tabii şöyle anlamayalım. Mesela eskiden böyle ıbrıklar, işte leğenler falan bunlarla abdest alınıyordu. Şimdi birisi anlatırlar böyle. Abdestin, abdestten artan suyla işte birkaç yudum almak. O nasıl anlıyor? İşte leğene su akmış, oradan birkaç yudum alıyor. <laughs> Onu kastetmiyor. Nedir? Ibrıkta kalmıştır. Veya biz e, lavabodan işte musluktan su geliyordur. Abdestin sonra birkaç yudum almak da edeptendir. Temiz bir yerde abdest almak, abdestten sonra Kadir suresini okumak, abdestte kullanılan su damlalarından elbisesini korumak, suyu yüzüne çarpmamak. Bu da özellikle gençlerimize ve çocuklarımıza gördüğümüz yanlış bir şey. Yani suyu böyle yüze çarptığı zaman daha temiz olacağını filan düşünüyor. Bu yanlış bir şey. Neden yanlış? Yani sanki Cenab-ı Hakk'ın nimetine böyle ya nereden de bu iş başıma geldi der gibi e, yapmamak lazım. Bu e, tıbbi açıdan da iyi bir şey değil. O yüzden suyu yüze çarpmamak lazım. Suyu ne israf etmek ne de çok kıt kullanmak. Yüzü yıkamaya üst taraftan şu şekilde başlayıp efendim e, üst taraftan itibaren yıkamak abdestin adaplarındandır. Evet, abdestin çeşitleri var. Bugün bu konuyu bitirmek istiyorum müsaade olursa. Ya bunlar genelde bildiğimiz şeyler ama hatırlamakta fayda var. Farz olan abdest çeşidimiz var. Vacip olan var. Mendup olan, yani yapıldığı zaman kişiye sevap kazandıracak abdestin çeşidimiz var. İşte namaz kılacağız, tilavet secdesi yapacağız. Kur'an-ı Kerim'i tutmak için abdest almamız farzdır.
Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmek için abdest almak vaciptir. Efendim uyumak için efendim ve abdestimiz var da bir daha nurun ala nur olsun. E, abdest üzerine abdest alalım. Veya namaz vakti gelmeden e, namaz için abdest almak. Abdestimiz bozuldu, sürekli abdesti bulunmak e, kastıyla abdest almak da mendup, bize sevap kazandıracak e, abdest çeşitlerindendir. Bir de abdestin mekruhları var. Mekruhlar, mesela abdestte suyu israf edersek, bu zaten normal zamanda da hoşa gitmeyen bir e, davranıştır ama hele hele abdest alırken, ibadet ederken israf etmek bu büyük bir çelişki. Efendimiz Aleyhisselam Sa'd radıyallahu anh'ı bir gün bir ırmağın kenarında abdest alırken görüyor. Buyuruyorlar ki ey Sa'd, bu ne israftır? Sa'd radıyallahu anh buyuruyor ki ya Resulallah, abdest alırken de israf olur mu? Efendimiz buyuruyorlar ki bir akarsuyun kenarında olsam bile ey Sa'd, abdest alırken israf etme. Yani ayet-i kerimeden biz ne anlıyoruz? İsraf edenler şeytanların kardeşleridir. Allah korusun. Hele hele abdest gibi önemli bir ibadette suyu israf etmemek. Ama israf etmeyeceğiz diye de bu kadar kıt suyu kullanıp, yani su damlamıyorsa ağzadan, bu sefer abdest olmaz. Temizlik sağlanmamış olur. Suyu gayet az kullanmamak, suyu yüzüne ve diğer organlarına hızlı çarpmak, bunlar mekruh. Bir ihtiyaç olmadıkça konuşmak, ihtiyacı yokken abdestte başkasından yardım istemek, temiz olmayan yerde abdest almak mekruhtur. Neler abdesti bozar? Ön ve arkadan, işte küçük abdest, büyük abdest veya e, hava çıkması, vücudun herhangi bir yerinden kan ve irin akması. Bu irinde de biliyorsunuz hastalık olan, mesela şurası yanmış diyelim, Allah korusun. İşte kabuk tutmuş, bunun üzerinde bir irin var. Bu abdesti bozmaz. Ama bu yaranın dışarısına taşıyorsa, taşmışsa abdesti bozar. Ağzımızdan bazen tükrüğümüzde kan görüyoruz. Abdestimiz bozuldu mu bozulmadı mı endişe ediyoruz. Biz tereddüte mahal bırakmamak adına zamanımız, fırsatımız varsa abdestimizi tazeleyelim. Ama fıkhen tükrüğümüzdeki kan ne zaman e, e, abdestimizi bozar? Eğer tükrükteki kan tükrükten daha fazla görüyorsak, yani yüzde elli bir, yüzde elli beş neyse, bunun e, elle tutulur bir yüzdesi yok da, yani galibiyet kan tarafında ise abdest bozulmuş demektir. Yoksa abdestimiz var demektir. Efendim, ağız dolusu kusmak. Ağız dolusu kusmamış, yani yediği bir şey tekrar midesinden gelmiş. Bunlar abdesti bozmaz ama efendim e, ağız dolusu e, kusma abdesti bozar. Yatarak, yaslanarak veya bir şeye dayanarak uyumak. Yani insanın e, abdestini bozmasına vesile olacak kaslarını gevşeten uyuma şekli.
Bak ne diyor? Yatarak, yaslanarak, bir şeye dayanarak. Şimdi böyle her an abdesti bozulabilir. Şüpheyle ibadet olmaz. Bayılmak, delirmek, çıldırmak, sarhoş olmak, namazda gülmek. Şimdi bu da enteresandır. Namazda gülündüğü zaman efendim yanındaki işitecek kadar bir kimse gülüyorsa efendim bu kişinin abdesti namazda bozuluyor. Kendi duyacağı kadar gülerse bu kişinin sadece namazı bozulmuş olur. Tebessüm abdesti veya namazı bozmaz. Evet, çocuklar için en çok gülme çocuklarda oluyor. Çocuklar namazda gülse onların ne namazı bozulur ne de abdesti bozulur. Çünkü mükellef değiller. O yüzden hacı amcalarımız bize kızmasınlar. Camiye gelen çocuklar masum. Gülse de abdesti bozulmuyor. Gülse de namazı bozulmuyor. Ama biz onun gülmesiyle çocuğa sert yaptık. Camiden kovduk. Bir sürü vebalin altına girdik. Buna gerek yok. Evet, bir de kadın ve erkeğin fahiş mübaşeret dediğimiz e, abdesti bozacak, abdesti şüpheli hale getirecek kadar yakınlaşmaları da abdesti bozar. Neler bozmaz? Ön ve arka hariç vücudun herhangi bir yerinden çıkıp olduğu yerde kalan, etrafa yayılmayan kan, bir yaradan kan akmaksızın et parçası düşmesi. Bu zaman zaman oluyor. Yani şurada yaramız var, kanamıyor ama bunun içerisindeki bir et parçası diyelim düştü. Bu abdestimizi bozmaz. Yaradan, burun ve kulaktan kurt düşmesi. Bu da oluyor zaman zaman. Yani böyle bir şey vücuttan çıkıyor ya hani, bize genel ilke şudur. Vücuda giren şey abde, e, orucu bozar, vücuttan çıkan abdesti bozar diyoruz. Ama kurt çıktı işte, bozdu mu? Bozmadı. Tenasül organına el sürmek. Bu durumda sadece eller yıkanır. Hatta Efendimiz'e bir gün sahabe-i kiram efendilerimizden birisi gelmiş. Böyle bir durumda abdest tazelememiz gerekiyor mu ya Resulallah? Efendimiz buyurmuş ki yani o senin vücudundan bir parça değil mi? Elini sürüyorsun, burnunu tutuyorsun. O da senin vücudundan bir parça. Ama yani kirlenmiştir. Elini yıka, abdesti bozmaz. Kadına dokunmak, bu bizim mezhebimizde abdesti bozmuyor ama farklı mezheplerde farklı hükümler var. Ağız dolusundan az kusmak, balgam tükürmek, pıhtı halinde kan parçası kusmak, kullanılan diş fırçasında, dişler arasında sokulan kürdanda veya ısırılan bir şeyde görülen fakat akmayan kan. Bu da önemli. Şimdi dişimizi fırçalıyoruz. Evet, fırçada bir kan var. Ama baktık ağzımızda filan bir kan şeyi yoktu. Sadece fırçada var, o bozmaz. Ya bir elma ısırdık mesela. Elmanın üzerinde kan gördük ama ağzımızda kanın akmadığını fark ettik. Bu bozmaz. Bir hastalık sebebiyle olmayıp ağlamak ve çok gülmekten dolayı akan gözyaşı, mayasıl yaşlığı ve parmak aralarındaki pişinti, dizüstü veya iki otura, iki oturağı yere gelecek şekilde oturduğu yerde uyumak.
Yani şöyle dizinin üstüne, çünkü bilinci tam kaybetmiyor o zaman. Veya iki oturağı, şu arka kısımlar yere yapışmış bir şekilde uyumak abdesti bozmaz. Çünkü böyle bir uyumada vücuttan abdesti bozabilecek, gevşeyecek bir kas kalmıyor. Namazda uyumak, çünkü namazda insan ne uyursa uyusun böyle tamamen kendini kaybetmez. Namaz dışında gülmek, gülmeyle hani de çok güldük abdestimiz bozuldu. <laughs> Öyle bir şey yok. Önemli olan vücuttan bir şey çıktı mı abdesti bozulması için. Soğuk ve nezeden dolayı burundan gelen akıntı abdesti bozmaz. Bir de son olarak abdestsiz yapılmayan işler var. Mesela namaz kılınmaz, Kabe tavaf edilmez, Kabe-i Muazzama. Kur'an-ı Kerim'e el sürülmez. E hocam bu farz mı, vacip mi, farz mı terk ediyor? Şimdi bu tartışmaları bir kenara bırakmak lazım. Abdestsiz isek Kur'an-ı Kerim'e mümkün mertebe dokunmamak lazım. Efendim işte la yemessuhu illel mutahharun ayeti kerimesi. O levh-i mahfuzdaki Kur'an-ı Kerim'in oradaki halini anlatıyordu filan. Tamam, anlatıyor olabilir. Ama bir Müslüman edeben abdestsiz Kur'an-ı Kerim eline almamalı. Ha tefsir okuyordur, fıkıh hadis kitapları okuyordur, akaid okuyordur veya ezbere Kur'an-ı Kerim okuyordur. Bu kitaplar, ayetler var, hadisler var. Bunlardan mümkün mertebe abdestsiz tutmayalım ama bunlar abdestsiz de tutulabilir. Çocuklar abdestsiz Kur'an-ı Kerim'i tutabilirler. Mükellef değiller çünkü. Efendim e, Kur'an-ı Kerim'den üzerinde bir parça olan veya Cenab-ı Hakk'ın ismi yazılı olan e, şeylerle, bu da çok soruluyor bize, tuvalete girilebilir mi? İşte yüzük var mesela, üzerinde Allah ismi yazıyor veya bir ayet yazıyor. Bunlarla tuvalete girmek mekruhtur kardeşlerim. Hoşa gitmeyen bir şeydir. Şimdi cepte duruyorsa veya herhangi bir şeye sarılıysa bunlarla tuvalete girilebilir bakın. Girilmelidir demiyoruz. Girilebilir. Yine de girmemek lazım. Niye? Çünkü Kur'an ve onun bir parçası Rabbimizin ismi hürmete layıktır. Yani çok zorunlu zaruret halinde kaldık, girdik. O ayrı bir mevzu. Abdestsiz olan kimse kalem gibi bir şeyle Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını çevirebilir diyor hocalarımız. Evet, sorumuz var mı?
Hocam e, öncelikle bu abdest duaları dediniz ya. Şimdi bu duaları mesela bilmeyebiliriz, ezber belki biraz zor. Peki onun yerine okunabilecek bir dua var mı?
Evet.
Böyle herkes
Onun yerine şöyle diyebiliriz. Genelde Efendimiz Aleyhisselam o dualarda mana olarak, mefhum olarak mesela yüzünü yıkarken yüzümle işlediğim günahlardan, günahların affını diliyorum. Elini yıkarken elimle işlediğim günahlardan, ayağını yıkarken ayağımla işlediğim, gözümle işlediğim artık hangi uzuvsa onları söyleyebiliriz. İlla o dualar okunacak diye bir şart yok yani.
hocam bir de mesela şimdi uyuduk veyahut da şey yaptık. Abdest gitti. Ee, peki büyük veya küçük abdeste gitmeden direkt abdest alsak
Uykudan sonra.
Evet.
Olabilir.
Olur, bir sıkıntı olmuyor.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi onu da söyleyelim tabii. Ee, kardeşlerimiz buna da dikkat etsinler. Küçük abdest veya büyük abdest. Şimdi orada temizliğe iyi riayet etmek lazım. Yani özellikle erkeklerde affedersiniz küçük abdestin tamamen vücudu terk etmesini sağlamak lazım. Bu prostat filan dedikleri hastalık aslında bundan oluyor. Nedir? O e, sıvı tam vücudu terk etmediği zaman efendim kanal içerisinde katılaşıyor. Artık zamanla orayı tıkama noktasına getiriyor. Yani hem tıbben bu bir hastalığa sebep oluyor. Bir de şimdi biz e, o küçük abdestin vücudu terk ettiğini düşünüyoruz mesela. Tam böyle kalbimiz kanaat getirmeden kalktık hemen işte abdese gittik. Ama biz abdest aldıktan sonra tekrar vücuttan bir sıvı çıkarsa biz abdest aldığımızı, namaz kıldığımızı düşünürüz ama abdestsiz namaz kılmış oluruz. Abdest yoksa otomatikman namaz da olmaz.
Peki hocam bir de e, şimdi mesela tuvalete falan girerken şeyle e, ayet yazdı bir şeyden girme.
Hı hı.
Şimdi mesela dijital telefonlarda programlar indiriliyor.
Evet.
Mesela orada Kur'an-ı Kerim var, ayet var.
Veya
<laughs> Nasıl olacak?
ya o tabii şimdi sanal e, şeyler e, şimdi ulema şunu tartışmış mesela, bu önemli bir soru aslında. Televizyonda diyelim Kur'an-ı Kerim okunuyor. Orada secde ayeti geçti. Onu dinleyen kişi tilavet secdesi yapmalı mı yapmamalı mı? Bu önemli bir soru. Çünkü orada okunan şey gerçek bir ses değil, bir kayıt. E, hakiki bir e, yani ne diyelim kişinin ağzından çıkıp da e, bizimle buluşan bir ses değil. O bir banta alınmış bir ses kaydı. Onun ilk dinleyen kimse tilavet secdesi yapmalı ama televizyondan, radyodan böyle bir şey duyduysa ulemamız ihtiyaten yapılsın diyor. Şimdi telefonla vesaire bunlarla da e, pek öyle şeye girmemek lazım. Yani girmemek isabetli olur. Ama girilse bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü nihayetinde ona biz şöyle elle tutulur, gözle görülür bir Kur'an diyemiyoruz. O bir ses kaydı olarak düşünelim onu. Ee, bir de telefonda sadece biliyorsunuz <laughs> Kur'an-ı Kerim veya hadis programları da yok. Ne, ne ararsak var içerisinde. Dolayısıyla evet dikkatli olmak lazım. Yani ben bazen duyuyorum. Şimdi arkadaş oradaki vakti bile telefonla değerlendirmek için hasaten yani telefonla tuvalete helaya giriyor. Bu, bu çok yanlış bir şey. Sağlık açısından da çok tehlikeli. Normalde zaten bu cep telefonları ciddi manada mikrop çeken e, makineler. Şimdi hele hele affedersiniz tuvalette bu mikrop çekme e, oranı belki elli yüz kat artıyor. Çok tehlikeli. O yüzden hem sağlık açısından hem de şüpheden kurtulmak için e, onlarla girmemek lazım. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.